Bugün sizlerle beraber bu kağıttan tatlış çantaları yapıyoruz. A dört kağıdımızı katlayalım ve ardından makas yardımıyla ikiye ayıralım. Ve şimdi çok pratik bir şekilde arkadaşlar cetvelle ölçmek yerine cetvelin genişliğinde çizgiler çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane cetvelin genişliğinde, ardından iki tane cetvelin genişliği, yine bir tane cetvel genişliği, ardından tekrar iki tane cetvel genişliği şeklinde ilerliyorum. Fazla kalan bu kısmı da çıkartalım. Son olarak da alt kısmından dümdüz uzun bir şekilde cetvelle bölmemizi ayıralım. Ve artık cetvelle işimiz bitti. Gösterdiğim yerlerden makas yardımıyla kesikler atalım. Hiç santimlerini ölçmekle uğraşmadan böyle pratikçe de yapabilirsiniz. Şimdi çizgi çektiğimiz yerlerden katlamaya başlayalım. Ve piriti yardımıyla arkadaşlar bu açık duran çantamızı kapatıp bir çanta formu elde edelim.
Çantamızın taban kısmı artık hazır. Çantamızın kulplarını yapmak için de şöyle küçük şeritler keselim. Ve bunları da yapıştırıcıyla çantamızla birleştirelim. Şimdi de çantamızı daha minnoş bir hale getirecek yüz detaylarımızı ekleyelim. Bakın renk renk çok tatlış olmamışlar mı? Kendi yapmış olduğum ve içerisine stickerlarımı koyduğum kutumu açıyorum. Ve şimdi içinden birkaç böyle güzel hediyelik eşyalar seçmeye başlıyorum. İçerisine birkaç tane de tatlı sticker ekliyorum. Ardından da kendi yaptığım kalem süsümü koyuyorum. Sizler de içerisine hediyelerinizi koyarak sevdiklerinize verebilirsiniz. Kanala destek olmak için aşağı yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda yine görüşelim. Hoşça kalın.